Hep konuşuyordu. Öğretmen ikinci teneffüs yok deyince herkes böyle.
Herkes buraya gelebilir mi lütfen?
Koş. Ne güzel bir pasta. Kimin doğum günü?
Hakikaten bizi de çağırdın kızım. Ne oluyor?
Benim doğum günüme daha var anne.
Biliyorum Ozancığım. Ben size bir müjde vermek istiyorum. Bugün hepimiz için gerçekten çok özel bir gün olacak. Acı tatlı birçok anı paylaştığımız bu evde sevginin, emeğin, birbirimize kenetlenmenin ne kadar değerli olduğunu, mutlu olmak için aslında lükse, paraya hiç ihtiyacımız olmadığını, sadece sevginin bütün yaraları iyileştirdiğini anladık. Ozancığım, hani Mirat abi sana yuva ile ilgili bir şeyler anlatmıştı. Hatırlıyor musun ne demişti?
Evet şey demişti. Kalbimiz nerede huzuru mutluluğu bulduysa orası yuvamızdır.
Aferin benim akıllı oğluma. İşte burası da bizim yuvamız oldu. Hepimizin. Ve biz bunu Mirat'ın sevgi dolu kalbine borçluyuz.
Sen olmasan, çocuklar olmasa bir yerde kök salacağım aklıma bile gelmez Deniz.
Anne ben bir şey anlamadım. Neyi kutlayacağız?
Yuvamızı kutlayacağız Ozancığım. Daima bizim olacak yuvamızı.
Bu ne?
Bu evin tapusu. Artık hatıralarından ayrılmak zorunda değilsin.
Nasıl yani?
Anne şaka mı bu?
Hayır. Bu evi satın aldım.
Nasıl ya? Nasıl Deniz?
Hani bankada bir buçuk milyon vardı ya blokeyle. İşte o bloke kalktı. Alihan'dan da borcumu alınca tapuyu geri aldım.
E harika bu. Taşınmıyoruz yani.
Hayır.
Tüm o gizli konuşmalar, gizemler hep bunun için demek ha?
Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Kazalar, belalar, felaketler öte gitsin gari.
Amin Cemile teyze.
Amin inşallah.
Sarma ablamlarla abim de keşke burada olsaydı. Onlar da çok sevinirdi burada kaldığımıza, değil mi anne?
Evet Ozan'cığım. Keşke burada olsalardı.
Ellerine sağlık Deniz, çok güzel olmuş.
Bir dilim daha ister misin?
Yok, almayayım. Ben izninizle yukarıda biraz uzanayım.
İyi geceler.
Rahatına bak kızım.
Sağ olun, iyi geceler.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Dur bakayım Ozan. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Deniz, böyle zor olmayacak mı kızım senin için? Ne kadar kalacak bu?
Herhalde iyileşince Cemile teyze. Sonuçta Yosef'in annesi. Onu bu durumda bırakamam.
Ah benim altın kalpli kızım. Allah da sana sıkıntı yüzü göstermesin inşallah. Allah kalbine göre versin her şeyi.
Amin Cemile teyze. Hepimiz için. Aa, babamlar nerede?
Şimdi çıktılar.
Hay Allah.
Ozan uyudu mu?
Uyudu. Yavrum o kadar mutluydu ki bu evde kalacağı için.
Deniz, sana tam teşekkür edemedim bile.
Ay, teşekkür Mirat. Burası zaten senin evindi.
Yalnız onun için değil ki. Sen nasıl bir kadınsın? Canım, ruhum. Raşel için yaptıklarını hangi kadın yapardı? Başında bekledin, kaldın. Onu buraya getirmemi isteyen de sendin. Bunlar çok özel.
Bence biraz abartıyorsun. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yapmazdı. Bak, ben kendimi senin yerine koyuyorum. Ben de yapamayabilirdim. Raşel'e bir zamanlar aşık olduğumu biliyordun üstelik.
Evet, biliyorum. Ama ben sevgimize çok güveniyorum. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Sevgimize güveniyorum. Ayrıca sana çok saygı duyuyorum. Çünkü Raşel çok özel bir kadın. Ve çok temiz bir kalbi var.
Hem ayrıca işte bu diyorum. Benim Mirat'ım da ancak kendine layık bir kadınla beraber olurdu.
Ben yaşlanacağım kadını buldum. Seni çok seviyorum. Çok.
Ben de. Canımın içi.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktın aşkını, batıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.